Arkadaşlar merhaba. bir Kasım Salı gece Amerika yine Indianapolis yarış programı var. Orada dokuz koşu olsa da T J K ilk yedisini aldı. Birinci koşuyla yedili plase başlıyor saat yirmi bir otuzda. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Son günlerde hep e, altılının kıyısından köşesinden e, kaybediyoruz. beşte kalıyoruz. E, nispeten iyi de ikramiyeler veriyor. Ne diyeyim yani, kısmet artık. E, umarım bugün tuttururuz. E, bugün programda da oldukça e, çok büyük favori iki at var. Bilemiyorum, onlar gelirse pek de bir cazibesi kalmaz. Diğer ayaklarda yani çok sürpriz bulmak lazım. Birinci koşu dediğim gibi yedili plase başlayacak. Birinci koşuyla bin yüz metre kum pistte maiden koşuda altı at var. Ben burada üçünü birbirinden ayıramıyorum. İlki bir numaralı Bohler's Days Off. Ee, ilk şanslı gördüğüm safkan yeni sahiplerinde ikinci kez sahaya çıkacak. E, kum pistte de üçüncülüğü ve ikinciliği var. Koştuğu iki kum pistte bugün için e, neden bir birincilik yazdırmasın ki daha önceki antrenörü de çok iyi bir antrenör Brian Lach'in e, elinden çıkma bir tay. E, bugün için şanslı olacaktır. <clears throat> Rakipleri altı numaralı First e, Crowned ki son e, üçüncülükleri oldukça iyi derecelerle üçüncülükle tamamladı. E, bugün için kazanmaya yakın. Ve son olarak da buradaki e, en yüksek bedelli safkanlardan biri yüz yirmi bin dolarlık safkan üç numaralı Rumble Ready. Ve baktığımızda rakiplerine göre daha yüksek ikramiyeli yarışlarda koştu. Ben üçünü de ayıramadım. bir altı üçü eşit şanslı olarak gördüğüm taylar. Indianapolis'te ikinci koşuyla altılı ganyan başlıyor saat yirmi iki sıfır birde. bin yüz metre kum pistte dişilerin koşacağı bir yarış. altı kısrak yarışa kayıtlı. Performanslarına baktığımda aslında ben burada yani rakiplerine göre önde bir at gördüm ama baktığımda da sonuncu at, erken bahislere bakıyorum, orada da verilmiyor. Dolayısıyla tek de diyemeyeceğim. Zor bir yarış. Ben burası için hepsi dedim. Önde gördüğüm safkan ise altı numaralı Ho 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 oldu. Yani rakiplerine göre bir yarım boy önde tutuyorum. Dediğim gibi çok gerilerde erken bahislerde onun için tek diyemeyeceğim. Ee, çalışırken ya altı tek ya da hepsi diye not aldım. Dolayısıyla burası için e, hepsi diyeceğim. Yani gününde olan kazanır e, gibi bir yarış. Yani dört numaraya baktığımızda e, Jesus Belle e, bu mesafede yedide üçü olan e, bir safkan, iyi bir safkan. Son yarışında iki boy kazanan iki boy gerisinde bitirdi. E, yani zor bir yarış. E, altı numara hem bu mesafede ilk kez koşacak hem bu pistte ilk kez koşacak. Dediğim gibi Cairo Prince temsilcisi ayrıca e, yani rakiplerinin yarım boy önde tutuyorum. E, bilmiyorum, en azından bir çifte denenebilir. Yani yüksek e, Çifte olacağını düşünüyorum. altı ile bir önceki koşuda bir, üç, altıdan herhangi birini, yani bir iki liralık çifte alınabilir. Fazla veriyorsa veya alttaki koşuyla, üçüncü koşuyla bir çifte alınabilir ki favoriyle değil de ikinci önereceğim atla, yani altılı ganyan ilk ayağı için H diyorum arkadaşlar ve ikinci ayağa geçiyorum. İkinci ayak bin yüz metre kum pistte bir ve iki numaralı safkanlarda ekürü olarak yarışa katılıyor. Günün en büyük favorisi burada dört numaralı Silver Moon Root. Yani benim de favorim, hatta tek olarak önereceğim safkan. Yani A G F'si şu anda yüzde yetmiş yedi, bana göre de normal. Yani o derece iyi koşuları var. Derecelerine baktığımda, koştuğu koşulara baktığımda yine bu grubu geçmesi lazım ama dört birincilik, yani bir beşinci, yani bu, bu kadar iyi koşuyorsa yani burada en azından bu grupla koşmaması gerekiyor mantıken bana göre. Ee, ne bileyim daha başka pistlere gidebilir. Ee, Churchill Down olabilir, Belmont olabilir. Ee, yüksek ikramiyeli e, koşulara katılabilir diye düşünüyorum. Ee, yani bir terslik olur da e, kazanamayabilir mi? Bilmiyorum, bir ilgimi çeken mesela üç numara, zaten rakibi bana göre üç numara. E, antrenörü aynı. İkisinin de antrenörü Randy Klopp ki başarı oranı yüksek bir antrenör Randy Klopp bu pistte. E, ben yine de şablonuma tek bıraktım. dört numaralı Silver Moon Road için tek diyeceğim. Mesela üç numarayla üstteki altı üç bir çifte denenebilir. Muhtemelen fazla yüksek ikramiye verir çiftesi. Yani bir iki liralık çifte denenebilir. Altılı şablonumu ben dördü tek bıraktım arkadaşlar. Dördüncü koşu altılı ganyanın üçüncü ayağı bin yedi yüz metre kum pistte yine dişi e, safkanların koşacağı bir yarış. Altı kısrak yarışa kayıtlı. Burada da yine günün e, büyük favorilerinden iki numaralı e, Long Legit Warn koşuyor. Son dört yarışını kazanmış bir safkan. E, ben bunu tek bırakmayacağım. Yani koştuğu koşulara, kazandığı koşulara baktığımda hep beş bin altı bin dolarlık e, yarışlar. E, rakipleri e, mesela bir numara bir önceki bir numara e, son yarışında geçildi aslında iki numaraya ama bir önceki yarışı yüz bin dolarlık bir yarışta yedinci oldu. Yani böyle daha e, yüksek ikramiyeli e, koşulara katılmış safkanlar var. altı numara da çok formda zaten. Son altı yarışının yine beşini kazanmış bir safkan. Ben dolayısıyla ikinin yanına at yazdım. Favorim benim de iki numara olsa da e, ilk rakibi altı numaralı Talk Radio.
E, bu pistte ilk kez koşacak altı numara ama bu mesafede beşte üçü olan bir safkan. E, altı numara ikinin ilk rakibi. Sonra bir numaralı Queen e, Charmin. E, dediğim gibi bir önceki yarışı yüz bin dolarlık toplam ikramiyesi yüz bin dolarlık bir safkan. Son yarışında ikiye geçilmiş olsa da onu e, ölçü almıyorum. Bugün için şans vereceğim bir numaraya. Son olarak da üç numaralı e, Hattam sırasıyla şanslı gördüğüm safkanlar e, iki, altı, bir ve üç. Beşinci koşu bin yedi yüz metre çim pistte yine dişi safkanların koşacağı e, şartlı bir koşu. on dört kısrak yarışa kayıtlı olsa da burada on üç ve on dört yedekte en az iki at çıkacak. E, dün çim pist kum piste alınmıştı hava muhalefetinden dolayı. Bilmiyoruz bugün için durum nedir. E, zor bir yarış yine. E, performanslarına baktığımda e, çok yakın performanslara sahip e, safkanlar. E, çok fazla at yazdım burada. Eğer çimde koşulursa e, sıra numarasına göre <clears throat> söyleyeceğim. bir numaralı Hattip bir, üç, beş, altı, sekiz, dokuz, on bir, on üç ve on dört. Çim pistte koşulursa sıra numarasına göre şanslı gördüğüm safkanlar H gibi bir şey oldu. üç dört at çıkarsa H'da yapılabilir, bilmiyorum. En azından e, ben içinden çıkamadım. Kum pistte alınacak olursa yarış, öyle de bir çalışma yaptım. Ee, yine e, sıra numarasına göre bir, üç, beş, dokuz, on iki, on üç ve on dört demişim. Zaten on iki, on dört ekürü muhakkak e, biri çıkar diye düşünüyorum. Belki de ikisi de çıkar. E, benim şanslı gördüğüm safkanlar böyle arkadaşlar. Altıncı koşu altılı ganyanla beşinci ayağı bin altı yüz metre kum pistte dişilerin koşacağı maiden bir koşu. E, sekiz safkan yarışa kayıtlı. Tek olarak önereceğim bir safkan var burada. E, o da dört numaralı Zippis Rose e, Lee olacak. Edgar Morales idaresinde performanslarına baktığımda ki handikap olarak baktığımızda da e, elli sekiz handikapa ulaştı. Aygırlara baktığımızda da burada en iyi aygır e, Sky Mesa ve beş numaralı Tapitura, yani e, çok farklı değil ama diğerlerine göre aygır olarak da iyi bir e, babası var. dört numaralı Zippy Rose Lee. Ben şablonuma tek bıraktığım safkan oldu. Yanına at yazmak isterseniz de önereceğim safkan sekiz numaralı Lantana Justic olacak. Son iki yarışı e, yakın bitirdi. İkinciliği ve beşinciliği oldukça yakın mesafelerde. E, dört numarayı ben tek bıraktım arkadaşlar.
Indianapolis'te son koşu gece sıfır sıfır otuz altıda başlayacak. bin yüz metre kum pistte maiden bir koşu, iki yaşlı dişi İngiliz taylarının maiden bir koşusu. Ee, yine zor bir koşu, yani her an ters bir at, dünkü gibi çok ters bir at geldi gerçi dün sonuncu at aşağı yukarı geldi son ayakta. Bugün de öyle bir yarış sanki, baktığımızda buradaki beş tay son yarışını birlikte koştu. dört, yedi, sekiz, on ve on bir numaralı e, taylar birlikte koştu. on bir numaralı e, Michael Maker'ın antrenör ettiği bir safkan o gün çok favoriydi ama üçüncülükte kaldı ve tuhaf da bir yarış koştu. Yani iyi bir çıkış yaptı, sonradan gerilerde kaldı. E, son metrelerde de böyle çok isteksiz bir halde ama e, rahat bir akışlı geldi. E, üçüncülükte kaldı. sekiz numaranın ikinci olduğu yarışta on numarada dördüncü olmuştu. Yani sanki yarışa kendini vermedi tay o gün için. E, bugün sanki çok farklı da kazanabilir bir hali vardı ama e, çok da güvenilir değil. Bilemiyoruz, belki yine aynı koşacak. Ben öncelikle e, iki tay önereceğim. İlki on bir numaralı Kraken Berger. Diğeri de ilk kez koşacak olan altı numaralı Sharon Grey Hope. E, bu ikisini ön planda tutuyorum. Ama şablonuma dört e, tay yazdım. Yine ilk kez koşacak olan iki numaralı e, Justiva. E, apranti ile koşuyor olsa da hazırlıkları, e, son idman dereceleri oldukça iyi. sekiz yüz kırk sekiz kırk dokuzlarda yaptı. Ve son olarak da sekiz numaralı Castle Magic diyeceğim. Tabii e, son yarış, yani ilk yarışını ikincilikte tamamladı. Buradaki rakiplerini de geçti. on on biri geçmişti. Bugün için de dördüncü tercihime yazdım. E, on bir altı önde, sonra iki ve sekiz diyorum son koşu için. E, şablonumuzda yine baktığımızda dediğim gibi ilk ayakta altıyı yarım boy önde tutuyorum ama H yaptım şablonuma, zor bir koşu. Sonra ikinci koşuda e, dört numarayı tek bırakmış olsam da yani kurguyu e, kurarken e, üç numarayı da yazıp mesela son ayağa on bir altı bırakabilirsiniz. on biri tek atabilirsiniz. Burada rakibi dördün bana göre üç olacaktır. Sonra dördüncü koşuda iki numara favori olsa da ben bugün için işinin zor olduğunu düşünüyorum. iki altı bir üç yazdım. E, altıncı koşu dördü tek bırakmıştım. Yine e, yani favori de değil dört numara, şu anda üçüncü at. Erken bahislerde de ikinci, üçüncü attı yanlış hatırlamıyorsam. Yanına sekizi e, yazıp yine o şekilde e, bir kurgu yapabilirsiniz. E, son ayakta on biri tek atacak olursanız, yani kurgu açısından söylüyorum. E, benim kurgum sonuçta ilk ayak H, sonra dört tek, sonra iki altı bir üç, beşinci ayakta beşinci koşuda çok at, altıncı koşuda dört tek, yedinci koşuda on bir altı iki ve sekiz. E, kurgum böyle oldu arkadaşlar. Umarım sizin de e, şablon oluşturmanıza katkıda bulunurum. Bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.